Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte GTA 3 nasıl indirileceğini göstereceğim. Bu arada sağlam bir indir şey var. O link açıklama kısmında olacak. Bakın. Şimdi ben burada klasör seçiyorum. O yüzden bu bilgisayara tıklıyorum. Buradan buraya oyun ismini yazıyorsunuz. Oyun ismi bu klasör. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlış bir şey yapmışım ben. Burada bilgisayara tıklıyorum. Yeterlilik ve buradan yeterlilik klasör set diyorum. Alt klasör oluşturur var. Burada torrent başlat. Ben bunu istiyorum. Zaten buradan tamam dediğiniz an olur arkadaşlar. Yani buradan bunu tamam deyin ve oyunuz yani geliyor. Yani buradan ben tamam deyip de indir. Yani torrent başlat diyorum. Deyince bu arada şey olur yani. Olur. Olur. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.